Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey bu mübarek Ramazan ayında bin aydan daha hayırlı olan bu mübarek Kadir gecesinde bizleri buluşturan Yüce Mevlamız! Ey kendisini ananları hiç yalnız bırakmayan rahmeti sonsuz Mevlamız! Senin lütfedip bizlere gönderdiğin Ramazan-ı Şerif ayını idrak ettik. Bizler zayıf, fakir, aciz kulların hamdimizi, duamızı, tevbemizi sana yöneltiyoruz, kabul eyle. Ya İlahel Alemin, Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere bütün peygamberlerimize sayısız salat ve selam ediyoruz. Muazzez ruhlarını bizlerden haberdar eyle Allah'ım. Ya Rabbi, divanına durduk, ümit kuşandık, elimizi açtık, boynumuzu büktük. Allah'ım, gönlümüzde birikenleri, dilimizde düğümlenenleri sana dökmeye geldik. Sana kulluğumuzu arz etmeye, çaresizliğimizi söylemeye, pişmanlığımızı itiraf etmeye geldik. Allah'ım, bizleri affetmeden ne olur geri gönderme. Dua ve niyazlarımızı kabul eyle. Kadir gecemizi mübarek eyle Allah'ım. Ey kullarının duasına icabet buyuran Rabbimiz, yüce dergahına geldik. Boyun büküyor, huzurunda el pençe divan duruyor. Eşsiz rahmetinin tokmağına dokunuyor. Affına iltica ediyoruz. Eğer biz aciz kullarını kapından mahrum koyarsan, biz gidip hangi kapıya sığınabiliriz? Şayet huzurundan çevirecek olursan biz kime yalvarırız? Sen Erhamer Rahiminsin. Bizi merhametinle kucaklamazsan ya Rabbi biz kime gideriz? Bu gecede burada da bizi affetmezsen başka hangi kapıya gidebiliriz? Bizleri hüsrana uğrayanlardan eyleme. Kapından boş şekilde geri dönenlerden eyleme Allah'ım. Ey en büyük günahları bağışlayan ve en büyük kusurları, eksikleri Settar isminle örten Rabbimiz, senden en kahredici günahlarımızı bile bağışlayıp affetmeni, yüz karası suçlarımızı örtmeni, bize günahlarımıza göre değil, engin rahmetinle muamele etmeni diliyoruz. Sen samimiyetle günahından pişmanlık duyan ve sana yönelen kullarının özürlerini kabul edensin. Bahtına düştük. Ey Rabbimiz, ne olur tevbemizi kabul, kalplerimizi de ihya buyur. Buyur ki günahlarımızı affedebilecek, gönül yaralarımızı tedavi edebilecek senden başka hiç kimseyi bilmiyoruz.
Ya Gaffâr zunub, günahlara tövbe etmenin karşılığı gönülden duyulan nedametse sana yemin ederiz ki yapıp ettiklerimizden 1000 kere, 100.000 kere pişmanız. İstiğfarda bulunup senden bağışlanma dilenmek hataların silinmesine bir vesile ise yürekten istiğfarda bulunuyor. Tövbe kapının önünde şu mübarek Kadir gecesinde senden affımızı diliyoruz. Ne olur bu gecenin sabahına varmadan üzerimizde affedilmedik günah bırakma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, peygamberlerin diliyle yalvarıyoruz sana, yakarıyoruz. Onlar Allah'ım senden ne dilediyse, senin evliya kulların, senin has kulların, senin salih kulların, senin sıddık kulların senden neler istediyse biz de aynılarını senden istiyoruz. İhsan eyle ya Rabbi. Onlar nasıl sana sığındıysa, nelerden kaçıp korunduysa biz de o cürüm ve günahlardan ve o kötülüklerden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, elimizdeki nimetlerin kadrini bilemedik. Cennetini kaybetmiş Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın duasıyla yalvarıyoruz sana. Ya Rabbi, nefislerimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen biz mutlaka hüsrana uğrayacağız. Bizi zalimlerden, kendine zulmedenlerden ve hüsrana uğrayanlardan eyleme Allah'ım. Ya Rabbi, ailemizi ihmal ettik. Evlatlarımıza vakit ayırmadık. Peygamberlerin atası Hazreti İbrahim gibi yalvarıyoruz sana. Rabbimiz bizleri ve soyumuzdan gelecek çocuklarımızı namazı dosdoğru kılanlardan eyle. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ya Rab, gönderdiğin imtihanlar karşısında sızlandık, isyan ettik. Sabır timsali Hazreti Eyyub gibi dua ediyoruz sana. Şüphesiz ki Allah'ım biz derde uğradık. Sen ise merhametlilerin en merhametlisisin. Bizlere her türlü kötülüklerden, her türlü zarardan, her türlü şerden, her türlü hastalıktan Allah'ım Eyüp peygamber gibi bizlere güzel kurtuluş, selamet kapısı nasip eyle. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, gücümüz tükendi. Ümmeti Muhammed'in hüznü, kederi, sıkıntısı haddini aştı. Yusuf'un hasretinden gözlerini kaybeden Hazreti Yakup'un dualarıyla niyaz ediyoruz sana. Allah'ım biz kederimizi, hüznümüzü sadece sana arz ediyoruz. Sen ümmeti Muhammed'i elemden ve zulümden kurtar Allah'ım.
Ya Rabbi, cimriliğin, bencilliğin, çıkarcılığın karanlığında kaybolduk. Hazreti Yunus'un karanlıktan aydınlığa çıkışına vesile olan duasıyla yalvarıyoruz sana. Allah'ım senden başka ilah yoktur. Sen yücesin. Ey Rabbimiz! Gerçekten bizler kendimize zulmettik. Bizleri affeyle Allah'ım. Bizleri bağışla Allah'ım. Bizlere rahmet eyle Allah'ım. Allah'ım Habibi Edib'in, Resul-i Ekrem Efendimiz Muhammed Mustafa'nın Miraç'tan hediye olarak getirdiği dualarla yalvarıyoruz sana. Rabbimiz eğer unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Rabbimiz bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yükler yükleme. Rabbim bize taşıyamayacağımız şeyleri de yükleme. Allah'ım bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Allah'ım bize merhamet et. Allah'ım bizi şefkat kanatlarının altına al. Ya Rabbi mağfiret kanatlarının altına al bizleri. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbi Kur'an-ı Kerim'de müminler ancak kardeştir buyuruyorsun. Habibin Muhammed Mustafa Efendimiz bizlerden kardeşlerim diyerek özlemle söz ediyor. Lakin bizler zihinleri bir, yürekleri bir, gayeleri bir, sevgileri bir, hüzünleri bir, kederleri bir, acıları bir kardeşler topluluğu olamadık, itiraf ediyoruz. Allah'ım ne olur bağışla bizleri. Biz her vesileyle besmele çektik. Her işimize Rahman ve Rahim isimlerini başlangıç eyledik. Lakin işlerimizi adalet, hakkaniyet, merhamet ve şefkatle icra edemedik. Birbirimizden merhameti esirgedik, hoyratlaştık, yabancılaştık. Allah'ım itiraf ediyoruz. Bizlere affınla muamele eyle. Ya Rabbi kendimiz için istediğimizi mümin kardeşimiz için isteyemedik. Haset ettik, gıybet ettik, iftiraya bulaştık, kul hakkına girdik. Kardeşimizden hoşgörüyü dahi esirgedik. Ya Rabbi itiraf ediyoruz. Ne olur bağışla bizi. Ya Rabbi bizler huzuruna hiç günah işlememiş masum yavrularımızla geldik. Hayatının baharını yaşayan gençlerimizle geldik. Ellerine dünyanın çamuru bulaşmamış, yüreklerine dünyanın pası sinmemiş gençlerimizin hürmetine bizleri bağışla Allah'ım. Beli bükülmüş, rükûya varmış, piri fani olmuş ihtiyarlarımızla huzuruna geldik. Aralarında bulunan hasta kullarının ahu eninleriyle yalvarıyoruz sana. Allah'ım onların hatırına bizleri affeyle. Rahman isminin tecelligahı, Rahim sırrının şahitleri annelerimizle geldik.
Bastığı yere cenneti taşıyan, kucağında şefkati, duasında bereketi büyüten annelerimizin hatırına ne olur bağışla bizleri Allah'ım. Çocuklarımızı ve gençlerimizi günübirlik heveslere boğanlara fırsat verme Allah'ım. Kızlarımızı ve oğullarımızı insafsız ve izansız, ölçüsüz ve dengesiz, meyvesiz ve faydasız sanal tutkuların ağına düşürme ya Rabbi. Ey esirgemesi ve bağışlaması bol Rabbimiz! Eşimizi sen bağışla Allah'ım. Şu imtihan dünyasında bize olan desteğini, ruhumuzu huzura kavuşturan can yoldaşlığını, yuvamıza verdiği emeği sen hesapsız ödüllendir Allah'ım. Anne babamıza merhamet eyle ya Rabbi. Onlar nasıl bize küçüklüğümüzde kol kanat gerdiyse ya Rabbi sen de onları öylece koruyup rahmet gölgende barındır. Affeyle Allah'ım, onların kusurlarını setreyle, yaşayanlara hüsnü hatimeler nasip eyle, ahirete göçenleri cennet bahçelerinde ağırla Allah'ım. Ya Rabbi, bizler bu gecede senden yurdumuz içinde hayırlar niyaz ediyoruz. Aziz Müslümanları derin acılardan, ağır imtihanlardan, onulmaz yaralardan muhafaza eyle ya Rabbi. Birliğimize ve dirliğimize göz dikenlere, izzetimize ve şerefimize kurşun sıkmaya çalışanlara fırsat verme Allah'ım. Dinimiz ve devletimizin, milletimizin bekasını sarsacak dahilde ve hariçte fitnelerden, fesatlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Kötü niyetlilere fırsat verme Allah'ım. Şehitlerimizi rahmetinle kucakla. Bizleri onlarla cennetinle beraber eyle ya Rabbi. Geride kalanlarına sabır ve metanet ihsan eyle. Gazilerimize acil şifalar ver. Bizleri Kur'an'ın hakkını verenlerden, hakkın taraftarı olanlardan eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimizin safında duranlardan eyle. Ya Rabbi, Yüce Kur'an'ın hürmetine, Kabe'nin hürmetine, Resulünün hürmetine, şu Kadir gecesinde sana yalvaran diller hürmetine Allah'ım, İslam coğrafyasında akan kan ve gözyaşlarının durmasını, bütün kardeşlerimizin huzur ve güven içinde nice bayramlara ulaşmasını sen nasip eyle ya Rabbi. Mazlumlara, mağdurlara, haksızlığa uğrayanlara yardım eyle ya Rabbi. Zalimleri kahru perişan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, yeryüzünde nice zulümler işleniyor. Filistin'de, Gazze'de, Kudüs'te, Arakan'da, Irak'ta, Hindistan'da, Keşmir'de, Doğu Türkistan'da ve dünyanın pek çok yerinde yaşanan bu zulümleri en kısa zamanda ortadan kaldırman için sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Bizleri her türlü kötülüklerden, şerlerden, düşmanların zulmünden muhafaza eyle ya Rabbi. Bütün Müslümanlara birlik, beraberlik nasip eyle ya Rabbi. Bizi sırat-ı müstakime ulaştır. Gazaba uğramışların, azıp sapmışların yolundan bizleri uzak eyle ya Rabbi.
İlahi ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın yardımıyla o dilediğine yardım eder buyuruyorsun. Filistinli kardeşlerimize meleklerinle güçlendir ya Rabbi. Onların gücünü gücünün üzerinde göster ve düşmanların kalplerine korku sal ya Rabbi. Bizleri her türlü afetlerden, felaketlerden, görünür görünmez kazalardan, belalardan muhafaza eyle ya Rabbi. Ramazan ayında kılınan teravih namazları, tuttuğumuz oruçları, verilen sadakaları, okunan Kur'an-ı Kerimleri, hatmi şerifleri, mukabeleleri, kelime-i tevhidleri, yapılan zikirleri, tesbihatı, dua ve niyazları, getirilen salatu selamları yüce katında en güzel şekilde kabul eyle Allah'ım. Bunların hepsinden hasıl olan ecir ve sevabı, evvelen bizzat fahri kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, mübarek ruhu şerifelerine hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Diğer bütün peygamberlerin, ehli beytin, ezvacı tahiratın, ashab-ı kiramın, tabiinin, tebe-i tabiinin, alimlerin, salihlerin, şehitlerin, ahirete göç eden gaziler ile bütün ehli imanın ruhlarına hediyeledik. Sen vasıl eyle Allah'ım. Bu mübarek Kadir gecesinde, bin aydan daha hayırlı şu gecede bu duamıza amin amin diyen, dünyanın birçok farklı yerinden bizleri dinleyen bütün kardeşlerimizin, takipçilerimizin, cümle geçmişlerinin ruhlarına da hediye eyledik, sen vasıl eyle. Onların ruhlarını da hissedar ve haberdar eyle Allah'ım. Bütün hepsinin Ya Rabbi okunan Kur'an-ı Kerim'in nuruyla, bereketiyle kabirlerini nurlandır. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle Allah'ım. Hesaplarının kolay verilmesine Kur'an'ı vesile eyle Allah'ım. Ya Rabbi kabirlerinin nurlanmasına vesile eyle. Kabirlerinin genişlemesine vesile eyle. Ya Rabbi bizler hayatı tattık. Şüphesiz her canlı gibi ölümü biz de tadacağız. Ecel kapımızı çaldığında kelime-i şehadet ki buyuralım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Kelime-i şehadetlerle şu emaneti teslim edebilmeyi nasip eyle Allah'ım. Serin bir kalp ile, kamil bir iman ile ahirete göç edebilme imkanını bizlere nasip eyle Allah'ım. Mahşerde arşının gölgesinde gölgelenenlerden eyle.
Mizanda sevabı ağır gelenlerden eyle Allah'ım. Hesabını kolay verenlerden eyle Allah'ım. Amel defterini sağ tarafından alanlardan eyle. Sıratı şimşek gibi geçip cennetine girip cemalini görebilme bahtiyarlığıyla bizi şereflendir ya Rabbi. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın komşusu olup Havz-ı Kevser etrafında toplanabilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Dualarımızı Harem-i Şerif'te, Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da yapılmış ve kabul edilmiş olan dualar zümresine ilhak eyle. Ya Rabbel Alemin. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.